Evet, öncelikle sorumuzu okuyalım. Oda sıcaklığında 1,89 gram nitrik asit saf suda çözülerek 3 litre sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin pOH değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar verilen asit, bizden sorulan ne? POH değeri. Biz asit yardımıyla pH'ı hesaplarız. Oradan da pOH'a geçiş yapabiliriz değil mi?
Evet.
Gramı verildiği için öncelikle bu gramı mole çevirelim. Hemen N eşittir M bölü MA'dan, yani 1,89 bölü mol kütlemiz 63 olarak verilmiş.
63.
Güzel. Kaç mol çıkar buradan?
0,03.
Yani 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyebiliriz.
Evet.
Yalnız bunu molariteye de çevirmemiz gerekiyor. Molaritemiz eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 3'ten, o da eşittir 10 üzeri eksi 2 molar yaptı değil mi?
Evet.
Peki nitrik asiti yazacak olursak, şurada hemen bir düzeltme yapalım. Nitrik asitimiz nasıl iyonlaşır? H artı artı NO3 eksi şeklinde. Peki biz şu kısmı hesapladık. 10 üzeri eksi 2 molar diye. H artımız da o zaman 10 üzeri eksi 2 yapar mı?
Evet.
O zaman buradan pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 2'den kaç gelir?
2.
2 gelir. POH değerimiz de
14 eksi 2.
yani 12 olarak bulunur.
12.
Cevabımız D şıkkı diyebiliriz.